Merhaba dostlarım, ben Ducky. Bugün My Winter Car'ın yedinci bölümünde karşınızdayım. yedinci bölümde aracımızla ilgili zaten çoğu şey yaptık. Yani aracımız artık çalışıyor. Aracımızın sadece kozmetik kaldı. Onu yapacağız. Yani kozmetik olarak dediğim şeylerde tamponu, kaputu vesaire takarız. Yani araç muayeneden geçecek şekilde olur. Sonraki bölümde ise belki bu bölümde de yapabiliriz. Aracı da bir tamirciye bırakırız bu bölüm içinde. Parçaları taktıktan sonra video süresine göre de bakacağım. Aracı tek götürüp tamirciye de bırakabiliriz. Oradan da şehre geçebiliriz tamircinin arabasıyla. Yani oyun içinde saat daha çok geç değil ama uyuyabiliriz bence. Uyuyalım ya.
Ay ay ay.
Hem canımız falan da fullensin o sırada. Şimdi aracı tamirciye bırakıp şu ayarı düzelteceğiz. Şu lastik ayarlarını, rot balansını. Bir de aracın birkaç tane ayarını, karbüratör ayarını vesaire onları fabrika ayarına geri döndüreceğiz. Yani şu an takarsak geçmez. Şimdi farlarımıza başlayalım. Yavaştan. Bir önce ızgarayı mı taksak? Önce ızgarayı takalım. Panjur. Bir parçadan ses geldi. Şu yedi numara alalım. Bu dokuz diye hatırlıyorum. Ama yine bakacağım. Şimdi sekiz vereyim.
Tamam, bagajı taktık. Bir de şu şeyi de takalım. Panzotu da takalım. Kapılara geçelim. On numara diyor. Bakalım. Şöyle biraz kapatıyorum ki emin olalım. Aslında bunu şu an burada açmadan da sıkarız. Ama şurada bir yerde iki tane beş numara olması gerekiyor. Ama yine de açalım. Daha rahat olsun. Altıymış. Zaten düzeltiyorum. Yanlış söylerken bir saniye.
Bunun şöyle sadece iki tane vidası var. Şunu yanımıza alalım yani. Şunu alalım. Sonra şu aracın yolluklarını kendimize alalım. Neyse ki bir şey çıkmadı. Biraz seviniyorum. Öncesinden. Ne oluyor? Niye vitese geçmiyor? Harika. Lastiğin durumu yok. Şöyle bir söktak falan yapsam.
Çok kötü oldu bu. Bir şey anladım da araç niye vitese geçmiyor onu anlamadım. Çok mu az geldi acaba bir şeyler? Böyle gidebiliyoruz aslında da. Biz ne kadar götüreceğim lan emin değilim. Şu spinner sette bir biraz lastiği içeri doğru çekelim. Bir tanesi çok fazla dışarıda duruyor. Lastiğin çıkık olması gerekiyor göstermesi için aslında. Şuradan bakalım. Kaç numara lazımsa. on dört yazıyor. Şu idare edelim ya. Artık kırk kırk otuz otuz gideceğim bir şekilde. Hiç kesmesem bile çok az bir süre tuttu zaten aracdan şey toplamak.
Ne oldu abi böyle bir şey oldu. Bir tane de yan çizdik yine ya. Harika. Şu an iki tekerlek birden yok. Dream var şu şöyle doğru. Bu Jin G T jantlara nerede spawn oluyordu? Onları alalım. Evet, geldik. Şu kumarcının evine oraya doğru gelirken orada şeyin içinde oluyor parçalar. Şimdi bunları tamirciye götüreceğiz. Orada bir Komer Kobra tas- lastik taktıracağım ben bunlara. Sonra orayı bekleme kısmını ben keseceğim.
No terve, terve. Mi- mikä oli pojalla mielessä?
Şimdi lastikleri buraya bırakıp bunu taktıracağım fakat o zamanı beklemeyeceğiz yani. Oraya da falan attı, atlatacağım. Gerek yok çünkü o kadar beklemeye. Bu bölümde aracı hazırlayalım yani hiç yoktan. Tamamdır. Şimdi buradan lastiklerimizi aldık. Artık böyle gidemeyeceğiz şehre. Yani buraya Satsuma'ya bakayım. Evet, Satsuma'yı şimdi buraya getiremeyeceğim fakat önümüzdeki bölümde buraya getireceğim. Bu bölüm Satsuma'yı hazırlamış olduk. Şöyle eve geçelim. Sonra jantları takalım. Bölümümüzün sonuna gelelim. Senin hikaye yani bu ne? <laughs> Allah'ım yarabbim. Şurada şöyle oyunu çok fazla değiştirmedim diyorum. Oyun illa tutturuyor. Bug'a gireceğim diye. Ya artık diğer bölümde tamircinin oraya doğru bırakalım bunu. Bakalım. Orada yaptıracaklarımızı yaptıralım. Sonrasında o bölüm şey yaparız işte. Ama bu bölümden yeter yani. Fazla oynadık. Yani nasıl bir çıkış yapalım? Şöyle çıkalım. Evet dostlarım. Aracımızın kozmetiğini vesaire tamamladık. Bu bölümden bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.